Beklediğimiz an bir sinema izleme etkinliği sonunda oldu.
Kaç yıl sonra?
Hatırlamıyorum. Kaç yıl? altı yıl.
altı yıl sonra.
altı yıl sonra bir sinema izleme etkinliği.
altı yıl sonra.
Ee,
Ama bir filmin yirminci <laughs>
Ama
<laughs> evet, yirminci yıl dönümü için.
yıl dönümü için.
Sith'in İntikamı'nın yirminci yıl dönümü için.
Sith intikamını alacak.
Sith İntikamı'nın da filmin sonunu biliyoruz. <laughs> Filmin sonunu biliyoruz. Zaten çıktığında da biliyorduk.
Aynen.
Ama güzel bir etkinlik olacak. Kostümlü olacağız. İyi eğlenceler. Yanımda eş zaman <laughs> eş zamanlı çekiyoruz. Murat Gamsız var.
Evet.
O da her detayı çekti. Ben çünkü kostümdeydim bugün.
Aynen. Bugün sizi ben çektim. Ama şeydi yani bayağı güzel çektik.
Evet evet.
Her şeyimizi gördük. Bütün kostüm detayları çok net bir şekilde çıktı.
Bak arkada Oğuzhan giyiniyor. Oğuzhan. Ha. <laughs> Bu benim iki <laughs> Bu benim ikinci trooping'ti. Biraz zorlu oldu, terletti. Şimdi olsun.
Olsun. Senin kostüm bayağı iyi.
Güzel güzel, ben de beğeniyorum. Ben bir, bir helmet biraz benim böyle bubblehead gibi. Şimdi
Ama filmde de öyle gözüküyor. Boş ver.
evet evet. Filme filme uygun diyelim.
Evet, uygun. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi filmi izlemeye gidiyoruz. Evet, şimdi üzerimizi değiştir. Normal sivillere döndük ve şimdi salona doğru gidiyoruz. Filmi izlemeye bir daha. Revenge of the Sith.
<laughs> Woo! <laughs> Bravo! <laughs>
Hazır mıyız millet?
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Sith'in İntikamı'nın yirminci yıl dönümünü kutladığımız bu sene bu özel gösterime hoş geldiniz. Bugün burada Bugün burada beş yüz birinci Lejyon, Asi Lejyonu ve Galaksinin Sesi ve Defenders Detachment olarak sizlerle beraberiz. Gösterimden evvel sizlerle e, fotoğraf da çektirdik. E, aslında şunu sorayım. Hiç bölüm üçü izlemeyen var mı aranızda? <laughs> Ya biraz, biraz spoiler olacak ama her neyse. Öncelikle bizim davetimize de icabet ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. E, keyifli seyirler diliyoruz. Kudret sizinle olsun. Barkodları okutmayı unutmayın.
Sosyal medyamızı takip edecek.
<laughs> Evet, film bitti. Çıktık filmden şimdi.
Film bitti. Nasıldı film, iyi miydi?
Bak ya çok enteresan.
<laughs>
Sonunu bildiğim bir filmi izledim. <laughs>
İzlemiş olduğum bir filmi izledik. Şey, izledik.
Aynen.
Bir şey değil mi? yirmi yıl izledikten sonra e, ya şimdi tabii yirmi yıl önce izlediğimizde e, izledikten sonra konuşamıyorum yorgunluktan. <laughs> E, binlerce kere izledik daha sonrasında ama şimdi tekrar sinemada izleyince görsel efektler biraz böyle basit gibi geldi.
Yavan mı geldi?
Evet.
Evet.
Yavan gelmedi de biraz şey, çekim tekniği, o dönemin çekim tekniğinden de olsa gerek galiba. Mesela yakın planlar çok yakın geldi bu sefer. <laughs>
Ya ben gene şeylere takıldım ya. George Lucas diyaloglarda.
Ha, evet.
Evet.
Evet, aynen.
Ama iyiydi ya. Ya iki bin on dokuzdan sonra ilk defa böyle toplu bir film izleme oldu.
Güzel güzel. Evet.
Çok keyifliydi. Hayranlar da çoktu. Çok fazla hayran.
Hayranlar çok güzel. Aynen, burada onlara bir parantez açalım bence.
Evet. Evet.
Hakikaten yani çağrımıza kulak veren, kostümünü giyen, kılıcını kapıp gelen herkese e, çok çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız. Çok güzel bir kitle vardı. Yıldız Savaşları hayranları kitlesi yine ne kadar kaliteli bir kitle olduğunu bugün tekrardan gösterdi.
Dem- Demek ki bir özlem varmış yani iki bin on dokuzdan bu yana sinemada bir etkinlik yapalım, beraber film izleyelim şeklinde.
Çok güzeldi.
Evet.
E, darısı seneye Mandalorian ve Grogu'ya diyelim.
Aynen. Seneye görüşürüz.
Seneye kadar kudret sizinle olsun.
Kudret sizinle olsun.
Kudret sizin olsun.
Ateşin kostümleri herkesi büyüler. Nikon'un koleksiyonu varsa değer. Oğuzhan ışık kılıçlarına hükmeder. Kudretse bile bizi izliyorsa eğer. Galaksinin sesi dinlemeye değer.